Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber eee, bugün Emre ile Backdoor oynayacağız, yani Doors Backdoor oynayacağız. Emre ile hiç girmedim. Direkt girelim. Oyunda her şeyi anlatacağım. Şimdi arkadaşlar başladık. Hadi aç kapıyı. Şimdi Emre ile bayağıdır oynamıyorum. Roblox, yani Roblox'u oynuyoruz da doğrusu oynamadım Emre ile. Aha, ışıklar yanıp söndü de geliyor yaratık. Dolaba gir. Gelip gel- geri gelebiliyor bu yaratık, unutma. Oğlum niye almadım buradaki şeyi, neyse. Koş koş koş, zaman geçiyor. Gel gel gel. Koş koş koş. Allah. Bakma o yaratığa. O yaratık varken şeye bak. Yere bak. Şimdi arkadaşlar. Oğlum. Dolaba gir, dolaba gir. Dolap bul kendine. Tamam. Gidip gelebiliyor bu yaratık, unutma. Yani hemen çıkma. Tam çık çık. Anahtar var mı? Aa, kapı şey mi? Neyse. Şimdi arkadaşlar yani doğrusu bayağıdır çekmiyorum biliyorsunuz gibi. Yani challenge'da şey yapacaktım. Neydi? No hide yapacaktım. Nerede oğlum sen? Yaratık gelmiyor. Neredesin? Gel gel. Burası. Lan sen de aramışsın. Dolaba gir. Ben bakıyorum. Tamam, dolaba gir. Gidip gelebiliyor. Hemen hemen çıkma. Tamam, gelmedi. Emre'nin mikrofonu e, bozuk demiştim size daha önceden. O yüzden hala yaptırmadı. Hadi bakalım. Oyun zaten çok hızlı bitiyor. Dolap bul kendine. Hemen çıkma. Neyse, bir daha demeyeceğim. Bak bir kez gidip geliyor anca. Ölmedin, iyi. Anahtar değil mi lan? Aa. Arkadaşlar normal doğrusu da bitirebilirim. Ardından ama tabii ki onları keserim. Belki de öyle yaparım. Hani öyle yapmam daha mantıklı olur. Şöyle ee, bakalım. Şöyle hemen. Neresi oğlum? Orası mı?
Hadi bakalım. Mesela bazıları şey vakum olabiliyor o kapılar. Yani oynadım ben yani backdoor. Hunt etkinliğinde falan. Şöyle toplayalım da varsa. Çok kısa ya. Bence daha et, yani figürü ya da ya da yeni bir yaratığı getirebilirlerdi, bulmacalı falan. Bence yani çok da kısa olmuş. Yani en azından umarım bir dahaki güncellemelerde e, gelir. Hayır Emre, acil. İçiyorum bunu. Allah. Geliyor geliyor, yaratık geliyor. Sen aşağı. Oğlum yukarı git sen. Umarım burasıdır. O kadar yol gidiyoruz. Ha burası. Aha buldum buldum buldum. Tamam. Kurtulduk. Tamam arkadaşlar kurtulduk. Allah, dolaba gir dolaba gir. Tamam. Hadi bakalım. Aç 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 kapıyı. Allah. Ölme ha, canın azalmış baya herhalde. Şöyle ee... Oğlum yok gelmiyor. Zamanlayıcı bulmamız lazım. Ha bulduk, tamam iyi. Tamam rahatladık. Şu sandıkları açak da güzel şeyler çıkabilir. Allah canım bir. Anahtarı buldum. Şunu içeyim canım fullensin. Dolaba gir dolaba gir dolaba gir, öleceksin öleceksin. Ölme. Geri geliyor bu arada. Gitti gitti gitti. Zamanlayıcı, hızlıca zamanlayıcı bulmamız lazım. kırk beş saniye. Allah canım bir canım bir canım bir. Canım bir canım bir canım bir canım bir. Ya çok iyi. Canım bir ama. Dolap bul kendine. Hayır öldüm. Arkadaşlar büyük satış keyfi. Lookman öldük ya. Tamam arkadaşlar Emre'yi izliyoruz. Şimdi Emre oyunu bitirir umarım. Tipe bak. <laughs> Bence güzel de. Hadi bakalım Emre bitirebilecek mi oyunu? Kaçıncı kapı ki? Bakayım. otuz sekiz. Aa. Baya varmış. Tamam az kalmış hatta.
Ama bunu döndürme yok mu ya? Yok herhalde. Şu an döndürmeyi bilmiyorum. Ayarlardan yapılıyor mu ya? Neyse. Yapılmıyor herhalde. Neyse arkadaşlar. Bence oyun Backdoor güzel yapmışlar yani. The Hunt etkileri için yaptılar yani. Hatta Floor ikinin de e, incelemesini de yapmıştım. Ama daha gelmedi. Bayağıdır bekledik yani. Hadi bakalım. Emre acele etme. Bir de yerlere bakmaya çalış. Lütfen ölme. Bunlar önemli. Dikkat et. İksiri iç. Aa, arkanda şey var. Arkanda, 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 arkanda. Şş, arkanda. Şş, arkaya git arkaya. Lan oğlum. Duyma. Ya arkada şey vardı, zamanlayıcı. Arkadaşlar sat, Emre satabilir ha. Neyse doğru, bir, bir iki kapı kalmış. Ve bitti. Param var mı? Param yok herhalde. Para yok herhalde ya. Hadi bitir oyunu. Ve bitiriyor oyunu. Arkadaşlar biz bitiremedik. Hadi. Oğlum bitiremiyor mu? Ha. Şükürler olsun bitirdi oyunu. Ve sıfır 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 sıfır. La teleporting. Gel gel. Arkadaşlar ee, bitirdik oyunu. Yani eksi elliden sonra normal doğrusu geçiyor. Hiçbir değişikliği yok diye biliyorum. Aynen. Sadece güzel bir kapı eklemişti buraya. Güzel. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Normal doğrusu Emre ile gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız da videoya erkenden haberdar olabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.